Belki de artık en büyük sorunumuz şükürsüzlük. Şükür yok. Şöyle gerileri anlattığınız zaman, evet biz de fakirlik gördük. Ama size anlatıyorsunuz daha acayip bir fakirlik, daha acayip bir yokluk. Şimdi o günden burada durun, bugün de durun, ta o güne bir bakın. Sonra o güne bir gidin, bugüne bir bakın. Ya da mezarlıklardan o eskileri kaldırsalar, dedelerinizi yani. Babalarınız da görmedi herhalde bu bolluğu bu kadar, bilmiyorum. <clears throat> Dedelerinizi bir kaldırın, çıkın bir gösterin burayı. Bakalım ne diyecekler yani. Öyle bir bolluk içerisindeyiz. Ama mal çoğaldı, mülk çoğaldı, nimetler çoğaldı. Neyi kaybettik? Şükrü kaybettik. Şükrü kaybettik. Şükür yok. Neden şükretmiyoruz biz? Bitti, şükür bitti. Eskiden 30-40 kilometrelik tarlalara çalışmaya işte sizin babalarınız, dedeleriniz, hepimizin eskileri gidiyormuş, yaya gidiyormuş. Alacağı işte bir küp buğday, bir şişe yağ. Bu kadar bolluk içerisindeyiz. Ben taze ekmek yiyemediğimden bahsederken şimdi Allah bizi affetsin, ekmek bayatladı diye atar duruma geldik yani. Et kurbandan kurbana biri verirse, şimdi öyle mi ya? Buzluklarımız, difrizlerimiz, her tarafımız et dolu. Onu da geçtik bir kenara. Hepimiz çok rahat restoranlarda istediğimiz her yemeği istediğimiz fiyata yiyebiliyoruz. Bu kadar bolluk. Yayan giderken artık son model arabalara biniyoruz. Evler nasıldı? Kerpiçten, çamurdan, çadırdan, topraktayken şimdi kaloriferli, klimalı, doğalgazlı evlerde oturuyoruz. Gene de şükrümüz yok, gene de şükrümüz yok. En büyük eksiğimiz, kaybettiğimiz en büyük değer şükürsüzlük. Ama Allah'ın da en sevmediği adam şükretmeyen adam.